2. Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 114 SDR Dikey Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 2. Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. SDR Dikey Yayınları sayfa 114 aşağıda verilen açıklamaları uygun meslekler ile eşleştiriniz. Cevap. Sağlık kurumlarının adlarını yazınız. Cevap. A. Hastane. B. Sağlık Merkezi. C. Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi. D. Eczane. 2. Sınıf SDR Dikey Yayıncılık Hayat Bilgisi Ders Kitabı sayfa 114 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.